Nereye gidiyoruz?
Tirana.
Arnavutluk Tiran.
<laughs> Makedonya'ya gittin.
Oy.
<laughs> Hadi yolculuk başlasın o zaman.
Biz yolculuğumuz başlıyor.
Görüşmek üzere. Arkadaşlar şu an Arnavutluk sınırındayız. Arkadaşlarımız da arkada bizi bekliyor.
Aa, onları göremiyoruz ama şu an. Şöyle göstereyim.
Sınıra geldik, şu an aracı arayacaklar. Büyük ihtimalle sıkıntı olmazsa geçeceğiz.
Aa, bakın burada ne var. <laughs> Hava çok yağışlı.
Evet. Ama güzel. Haydi bay. Bir lavaboya girdik geldik şimdi.
Az önce bizi polis çevirdi.
Aha bak olaya bak. Polis çevirdi bizi. Dedim ki işte, dedi sen dedi çizgiyi geçtin dedi. Ben dedim ki işte dedim, kusura bakmayın bilmiyordum falan filan dedim böyle. Dedi çizgiyi geçtiğin için dedi yazmak zorundayım dedi falan.
Sen çok
Plakayı falan hallediyordu. Ben dedim ki ondan sonra dedim ki yazma dedim, rica ediyorum falan dedim böyle, bilmiyordum dedim, kusura bakmayın falan dedim.
Aydın.
Tamam dedi, sen dedi üşüdün dedi, gir içeri dedi. <laughs> Ben de bindim.
Sana.
3 oldu bu.
Evet.
Allah'ın hakkı üçtür vallahi, 4'ü tamamlamayalım.
Dördüncü de bence affetmeyecekler artık.
4'te affetmezler artık.
Bu arada Arnavutluğa giderken ki yol kenarlarındaki benzinliklerde böyle bizim hani Shell'deki gibi tuvaleti, marketi falan çok yok, bilginiz olsun.
Ben şöyle göstereyim şu karşısı mesela. Gülcan.
Ne kadar temiz.
<laughs>
<laughs>
Makedonya'da bu.
Orada çünkü 3 gün kalacağız.
Gençler nasıl gidiyor hayat?
Çok güzel.
Güzel gidiyor.
Numara.
<laughs>
Akşam atlı karıncaya bineceğiz biz kankimle.
Baksana.
Tamam.
Bak.
Amanının kumbarası.
Aman yerim onu kumbarasından.
<laughs>
Kanka dönür yiyeceğiz biz.
Dönür.
Sen fast food yiyelim diyor.
Olur olur. Olur olur, benim hiç sıkıntı yok.
Akşama kadar fast food yiyelim.
Tamam. <laughs> Tamam şu karşıya gidelim o zaman.
Diyet yok bugün.
Bu tarafa. Arkadaşlar şu fast food'un hemen yanında para bozdurma yeri var. Buralardan bozdurabilirsiniz, bilginiz olsun.
Fark etmez mi?
Gülcan Hanım ne yapıyorsunuz?
Bir dakika. Ekşi ama o ne lan?
<laughs> Çeviriden yazıyor.
Tavuk.
Kanka burada hepsi tavuk.
Tamam. Ben mayonezsiz istiyorum, bundan istiyorum.
O ne?
Sence nasıl? Bu bitirdi. Afiyet olsun. Sence nasıl?
Döneri çok güzel.
Kankim?
Özlemişim.
Yemek yemeyi çok seviyorum.
Yemiyorum, yediriyorum.
Amacım benim.
Babacım bunların bu sevdası ne olacak ya?
Valla biz bir gün kapı önüne koyacaklar diye korkuyorum. Ben sana söyleyeyim. Baksana şunlara.
30 euroya 2900 verdi. Leke oluyor herhalde.
Evet, leke.
Arnavutluk lekesi diye geçiyor.
Arnavutluk lekesi olarak geçiyor.
Bu leke üstümde kaldı. Bu leke üstümde kaldı. Bu leke üstümde kaldı.
2000.
Yapma ya. Yapma ya.
Ama ben girince mesela anlatırken kafam karışıyor.
Hayır bak ben size bir şey söyleyeceğim. Sen söyleyeceksin ya. Sen söyleyeceksin ya. Bu da sen söylerken bir dakika yeter bu devam etsin.
Ben de şey diyeceğim.
<laughs> Ethem bir dakika.
Çok iyi değil mi? Sen bir dakika.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Büyük İskender Bey heykelinin olduğu yere geldik. Meydanda bulunuyor. Yine burası her yer her yere çok yakın. 2012 yılında en son restore edilmiş ama şu an 2024 yılında tekrardan restore edildiği için çok net bir şekilde göremiyoruz. 40 bin metrekarelik bir alanın içinde bulunuyor. Tiran halkı içinde çok güçlü sembole sahip olduğunu söylüyorlar. Şimdi şöyle yakından çekebildiğimiz kadar onun verilmiş çekeyim.
Ama restore edilmiş. Şu an tam net gösteremiyorum sizlere de.
Ben fotoğrafını falan ekleyebilirsem eğer.
Meydanda bulunuyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Yani şimdi çok heyecanlı.
<laughs>
Ayrıca meydanda ve otobüs duraklarında ücretsiz Wi-Fi sunuyor. Size bilginiz olsun. Eğer internetiniz falan olmazsa meydana gelip ücretsiz Wi-Fi'den faydalanabilirsiniz.
Bak görsele bak, altın kaplamalar var bak kemerlerinde.
Ethem Bey Camisi'ne geldik şu anda. 1794 yılında hizmete açılmış. Tiran'a miras olarak kalmış dini yapı olarak. Ve bayağı bir ilgi alanı aslında ama şu anda kış sezonu olması sebebiyle çok yer tadilatta olduğu için çok da turist gelmediğini düşünüyorum açıkçası şu anda. Yoksa burası dolar taşardı.
Evet.
Biz beğendik.
Meydanın hemen yanında. Şöyle. Tiran meydanının hemen yanı.
Yakından da gösterebilirsin eğer girebiliyorsak.
Şu anda Tiran'da Saat Kulesi'ndeyiz. Saat Kulesi 1822 yılında açılmış. 35 metrekarelik bir yüksekliğe sahip. Ethem Bey tarafından inşa edilmiş. Şimdi size onu uzaktan göstereyim. Gençler. Ama beni duymuyorsunuz.
Kendini genç hissedenler.
Niye hissetmiyor musun? Nasıl gidiyor?
Allah güzel gidiyor.
Güzel gidiyor.
Gel.
Sizinle güzel gidiyor.
<laughs>
Sen de katılsana.
Mert Bey, siz niye katılmıyorsunuz?
Ben katılıyorum. Siz beni çekmiyorsunuz.
Yok.
Kim ruhsuz ya?
Şu aradan geçerim de oradan gidiyor.
Sen.
Bu
Ariya veriya.
Allah selamını verdi.
Dörtlüler, dörtlüler. <laughs>
Aylar sonra planlamamız oturdu yerine ya.
Evet, evet, evet.
Ama 15 gün geçmedi.
Çok güzel oldu. He?
Ama 15 gün geçmedi.
Geçmedi vallahi.
Şafak gibi oldu say say bitmedi.
Cidden.
<laughs>
Senin de kankimle aynı evde 5 gün kalacağız.
Tabii ki kocam.
<laughs>
Çıkacağım mı?
Adam yanıyor ya.
İnsanın hiç gelmediği yer ne kadar garip ve güzel geliyor.
Yürü.
Evet. Hello. Turkish. Turkish müzik. Bak buna.
Hadi aşkım oyna.
Oğlum oynanacak müzik yok mu?
Oyna oyna. <laughs> Yaren geç. <laughs>
Yaz aylarında gelirseniz halka açık olacaktır diye düşünüyorum.
Ethem.
Bir dakika yeter.
<laughs> Gülo.
Ben konuşacağım.
Hadi konuş.
Ethem.
Ben bilmiyorum.
<laughs> Tatlıcıya gidelim.
<laughs> Hadi gidelim.
Ağzımız tatlansın.
Ağzın tatlı değil mi zaten? Yedim.
Yemek deyince konuşurum ama.
<laughs> Tamam.
Yes. Başka var mı?
Yok.
Finish.
Arkadaşlar şundan bir tane söyledik. Bu çok övdüler bize de ondan
Yaren kuşum ne söylemişti?
bunu söyledik. Bir de içecek olarak da
Snickers Coco söyledi. Aynı arkalarda bir yerde. Yani şu şöyle gel.
şunu söyledik.
Şunu söyledi.
Yaren kuşum da bundan söyledi. Bir de bubble tea söyledi. Ama akşam künefe yiyeceğiz ha.
<laughs> Akşam künefe yiyeceğiz. <laughs>
O çok güzel bir şey kokuyor.
Seninkiler de çok güzelmiş.
Biri çok güzel kokuyor bu arada.
<laughs> Gülcan, bunu da tarçın
Bunda tarçın var.
Çikolata kokuyor, koksana be.
var. Şunu sen çek hadi al.
Abi çok güzel kokuyor. <laughs> Videonun içine girdim biraz, kusura bakmayın ama.
Yok yok, sıkıntı yok.
Aa yapma.
Neden?
Bozma.
Hayır zaten içinden o içinden çıkacak.
Yağmur yağıyor.
Aç onu.
Hayır.
Aa, evet.
Ya.
Bak böyle bir şey içi.
Oo, şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi biz böyle kapatalım yine.
Oo iyiymiş ha. Allah krebe sarılmış şey işte.
Ama çok güzel.
Niye kapattın?
Şimdi çikolatasını da şöyle.
Yağmur yağıyor bu arada.
Islanırız. Hayır, bir şey yok.
Bu da krep.
Hayır canım. 2700 lira var aşkım elimizde.
Sen tatlı bir normal verin hem de.
Gülcan güzelmiş buralar ha.
Evet. Ama çok yağmur yağıyordu ya. Islandık.
Merdo biz nereye geldik şu an?
Nereye geldik? Toptani. Toptani.
<laughs>
Büyük alışveriş merkezine geldik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 katlı, en alt katı da sayarsak. Bakalım fiyatları nasıl?
Bakalım. Gülcan.
Bana pahalı geliyor. Yani şu rakamlardan kaynaklı.
Mesela bir eşortman
2490 leke ama yaklaşık olarak bir Mert kaç euro yapıyordu bu?
Hemen yönlendireyim size.
20 20 25 euro.
25 euro.
25 euro.
Onu düz hesap et. 2500 olsa
Hemen hemen 25.
Bence yine pahalı bence.
Yaklaşık 25'e.
10 euro zaten 1000 leke yapıyor.
Tam
20 euro da şey tabii 2000 leke yapar. 25'ten desen 25 20 2500 leke 25 euro yapıyor.
25 euro.
25'ten desen 25 bin 20 2500 leke 25 euro yapıyor.
25 euroluk bir eşofman değil.
25 euro mesela aynen Podgorica'da daha uygun.
Podgorica'da daha uygun.
Ya özel indirimler geldi mi? 5, 4, 6 euroya kadar düşüyor.
Aynen. Can sen ne yaptın?
Arkadaşıma hediye aldım. Bana hep hediye alıyor.
<laughs>
O pandayı çok seviyor.
Hadi bakalım.
Şimdi ona hediyesini vereceğim.
<laughs> Sana bir hediye aldık.
Ne aldın ya?
Al kendin aç.
Ya Allah'ım yarabbim ya.
<laughs>
Bana ne almış? Gülcan. Gitti pandalı bulmuş ya.
Buyurun.
Ben Emre'yle konuşuyordum işte.
Ya.
Ben Emre'yle konuşuyordum.
Ula ben de diyorum Emre niye böyle Emre'cim falan yapıyor böyle. Dedim ne ayaksın? Bana diyor ki ayağım üşüdü diyor evde diyor. Şimdi alıp giysem mi falan diyordu. Ben de diyorum al.
Güle güle kullan.
İyi şaka.
Teşekkür ederim ya.
Şaka.
Teşekkür ederim ya. Çok sağ olun. Ama sen de kendin alaydın birlikte giyeydik. O zaman
Tamam, ben de var. Hayır.
kanka.
Nur, sence soy. Fiyatlar nasıl sence?
Bence pahalı ya. Çünkü bizim orada şimdi euro ile alıyoruz. Burada leke geçiyor. Çok pahalı bence. Bana kalırsa. Çünkü ben 50 küsür 50 euroya falan eşofman vardı.
Kıyafet konusu çok pahalı.
Onu almıştım. Burada 78 euro. Yani ne?
Aynı eşofman.
He?
Aynı eşofman bir de.
Aynı eşofman. Aynısı aynısı birebiri. Nasıl 78 oldu onu çözemedim ben.
Kim?
Eski forması.
Mesela bu ne kadar?
3737 euro.
O pahalı değil bence.
Pahalı. Pahalı. Gülcan. Bak benim eşofmanım aynısı bu. Birebir aynısı bu arada. Ben bunu 28 euro civarına aldım. Burada 4000 4200 leke.
Yani 42 euroya geliyor bizim için.
Yani 42 euroya tekabül ediyor ortalama. Yani ben 28 euro civarına aldım yani. Garip. Abi ne alırsan 1,5, 1,5, 1,5, 1,5.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Dediği gibi Onur'undan alırsanız 1,5.
Nasıl 1,5?
Minimum 1,5.
<laughs> Minimum 1,5.
Ne aldın?
Ürününe bakmazsınız ya.
Ben bir şey sipariş
Arkadaşlar şu an bir metre aldım. Bir de buz kazıyıcı. Lazım oluyor ya. Araba camları buzlanıyor. Bunlar.
Ya genel olarak AVM ile ilgili bir şey söyleyeceksem gerçekten bence aşırı pahalı yaşadığımız Podgorica'ya göre.
Evet, pahalı. Arkadaşlar merhabalar. Burada şunu göstermek istiyorum sizlere.
Yiyemedim yani mesela kaldı.
Mesela bu yazan fiyatlar sadece burgerlerin fiyatı.
Ama belki yaptığı yerden kaynaklı bir kere yedik, yediğimiz yerde
Yanına kola, patates cipsi falan eklediğinizde daha da çok artıyor. Bilginiz olsun. Sadece bunlar burgerlerin fiyatı. Arkadaşlar size şunu da göstermek istiyorum. Tamamen şöyle söyleyeyim size. Tıklıyorsunuz. Bu arada burada ödeme seçeneği var. Buradan istediğiniz şeyi seçiyorsunuz. Burger diyelim. İstediğinizi burada seçebiliyorsunuz ya da menü olarak seçebiliyorsunuz. Ama menü seçtiğiniz zaman fiyatı içine dahil olmuyor. Şöyle söyleyeyim. Tıklıyorsunuz. Mesela burger burada menü gösteriyor fakat mesela burgeri alıyorsun önce. 530 devam et diyorsunuz. Mesela patates cipsini ekleyince fiyatı artacak. Kolayı da ekliyorsun. Fiyatı 770 oldu. Ödemeye geçtiğin zaman ödüyorsunuz misal olarak. Ya bilginiz olsun yani, sepette kalıyor. Onu ödüyorsunuz. Bu şekilde güzel yapmışlar burayı. Şöyle 3 tane. Çok mantıklı. Sırayı beklemeden buradan işlemlerinizi halledebiliyorsunuz. Ne oldu?
buraya gezelim.
Marketlerde böyle kapalı paketlerde kekler falan satılıyor. Şu şekilde. Gülo, bak nasıl paketlemişler bunların hepsini.
Tam hediyelik ha.
Evet.
Hadi bana neden almıyorsun?
<laughs> İstiyor mu? <laughs> Sen ne buldun?
Tek çiğdemi. Ay Podgorica'dakiler çok böyle tatsız tuzsuz çiğdem demeye bin şahit ister.
Evet.
O yüzden. Aa, hello.
O ne lan öyle?
<laughs> Ya
<laughs>
çok tatlı.
Neymiş? Ay çok güzel yıldızmış.
Şöyle şöyle gidelim. Şöyle şöyle gidelim.
Nasıl?
Öyle böyle.
<laughs>
<laughs>
Şöyle şöyle.
Şöyle şöyle.
Kankim ne diyorsa doğru söylüyor.
Pringles'ın farklı markası. Ben daha önce görmedim.
Buranın ismine göre yapılmış yani buraya.
Bizim orada yok yani. Podgorica'da yok.
Yok yok. Yok, sadece Pringles var. O da çeşitleri az.
Evet.
Genelde şu ve orijinali var. Denk gelirse bazen şunu buluyoruz. O da geldiği kadarıyla. Ama favorim ne dersiniz? Tabii ki de soğanlı.
Kesinlikle.
Tek geçerim.
<laughs>
Bir daha da şey diyemem.
Güzel, çok paketlenmiş ürünler de var burada.
Evet, çok fazla var.
Kalın kalın şuna bak. Full kek.
Aynen, full kek.
Fındık kırıntılı üzüm kek.
Bunlar herhalde bir yere giderken kek götürüyorlar.
Bak Konat şey de yapıyor.
<laughs>
Temizlik ürünü de yapıyor bu arada. Bak.
Az önce Pringles'ın yan çarını gördük.
<laughs> Pringles markasının şeyi.
Şimdi deterjan.
Aynı markanın deterjanı da var. Sıvı deterjanı.
Abi o zaman güvenilmez. Şimdi deterjan var. Bir de <laughs>
<laughs> Onunla yıkıyorlar patatesleri. <laughs> Abi de tamam temizlendi, bunu dolduralım. Patatesi burada yaşlar yeriz.
Ulan ya. Buradan Konad'a sesleniyoruz.
Kötülemiyoruz. Helal olsun, tebrik ediyorum gerçekten.
Kötülemiyoruz. <laughs> Helal olsun. Her piyasada varsın ya.
Bulaşığından deterjanına, yemeğinize, dondurması bile var.
<laughs>
Dondurması bile var.
Dondurması da var.
Bak eldiven var.
Vallahi helal olsun. Helal olsun. Hem deterjan
Eldiven de var. Bulaşık bezi de var.
hem yiyecek. Hepsi var.
Bez de var.
Dediğim gibi burada büyük ihtimalle ele geçirmiş aynen.
Adamlar maşallah ele geçirmiş. Ama tebrik ederim gerçekten. Başarılı bir çalışma. Demek ki gelişmesinin buradakini tercih etmelerinden kaynaklı.
Yoksa her piyasaya girmezdi. Evet.
Güzel de adını koydurmuş demek ki buraya.
Biz de oradan duyup geldik.
Gülcan. Bir şey söyleyeyim mi? Şu Konat var ya.
Evet.
Bu marka her piyasada var bak.
Bak dondurmasından tut temizlik ürününe kadar, çitosuna kadar.
Evet.
Hepsinde var.
Adam ün salmış ya. Bırakın peşini.
<laughs>
Babacım böyle bir şey olabilir mi?
Adamlar çığır açmış. Adam streçini yapmış, folyosu, kabı var. Yetmemiş kedi maması, yaş mamaları mevcut.
<laughs> Kedi maması.
Kuru mama mevcut. Abi başka ne yaptınız siz?
Bir şey söyleyeyim mi?
Abi elimize ne geldiyse onu yaptık ya.
<laughs>
Adamın avlu kağıdı da var bak. Ağır lan.
Her şey var vallahi.
Harbi ağır aş.
Cidden ağır bu arada. Baya kaliteli duruyor yani.
Ben beklemiyordum. Çok kalın lan.
Baya kaliteli.
Oha. İki katlı ama.
Kanka büyük ihtimal ben sana bir şey söyleyeyim mi? Boşuna tercih etmiyorlar bence.
İki katlı 530 parçadan bahsediyor. 530 tane yaprak düşün bunlar. Aman lan kalite bayağı ağır lan.
Baya ağır ağır ağır. Baya ağır.
Ben bunun tepkisini bu kadar beklemiyordum.
Hı. Böcek öldürücü.
Kremaya da girmiş. Ne kreması olduğunu tam anlamadım ama.
Krema aynen. Ne kreması biz de bilmiyoruz.
Ayçiçek yağı da var bu arada. <laughs>
Heh.
Adamlar helal olsun.
Helal olsun lan.
Adam valla var ya. Zeytinyağına gitmiş mi? Zeytinyağına da girmiş.
<laughs> Mısır da var.
Mısır, fasulye, <clears throat> bezelye, garnitür.
Hepsi var valla.
Abi hepsine girmiş adam.
Ah, ton balığı. Şşt.
Değil mi? Ton balığına da girmiş. Adam şey, üzümü şey.
Şöyle PlayStation fiyatını göstereyim burada. Şöyle. Bu da arkadaşlar yeni çıktı Pro'su. Şöyle. Telefon fiyatları da şöyle gösterelim. Şuna bak şuna.
Sağ sol için şuradaki ekranlara basacaksın. Ha, oraya bastınca sağ sol yapacak.
Ama ekran gerçekten büyük bu arada ya.
Bayağı büyük.
Adamın eline bak.
Ha, birinci oldum valla. Bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar yani.
Gerçekten büyük ya.
Bu kadar. Arkadaşlar şöyle köfte geldi kocaman.
Lekem bitti mi?
Ve aşırı lezzetli.
300'den 350 leke falan var. O da 3 lira.
Ciddi söylüyorum, aşırı lezzetli.
3, 3,5 lira.
Şöyle mekan. İsmi de hemen gösteriyorum. Aşırı lezzetli ve
Benzin istasyonu.
Benzin istasyonu evin altında.
benzin istasyonu.
Evin altında.
O nasıl oluyor? Şöyle. <laughs> Yolun orta şey yani caddenin dibinde. Çok garip.
İngilizce bir atlıyor millet.
Arkadaşlar bayağı ıslandık değil mi?
Ne?
<laughs>
Abi çok ıslandık ya.
Gülcan.
Ben dedim ıslanacağız diye.
Sıcacık olmuş ya biliyor musun? Bütün buz gibi.
<laughs>
Benim ayakkabılarım bir de fileli düşün.
Bayağı ıslandık ya. Üstümüz başımız. Ama bugün çok fazla yürüdük biz. Araba çünkü aşırı derecede sıkıntılı. Park edilmiyor, yer yok. Trafik çok sıkışık. Yani o 50 euro falan sizi rahat geçindirir kişi başı.
Kişi başı.
Yok ya iki kişi senle.
İkimiz iki kişi 50 lira harcadık mı?
Evet, 50 euro civarı işte.
Doğru olabilir.
Biraz pahalı geldi bana ya. Bilmiyorum da artık kişiden kişiye değişebilir ama bana pahalı geldi biraz.
Yani yemek konusunda uygun ama mağaza alışveriş konusunda kıyafet vesaire alışveriş merkezi olarak pahalıydı bence.
Evet, pahalıydı.
Ama güzeldi, bir sevdik Arnavutluğu.
Evet. Güzel bir gün oldu. İyi, biz çok ıslandık. Görüşürüz o zaman.
Hadi görüşürüz.
<laughs>
Bence Noel'e önem gösteriyorlar.
Noelcik. Noel Baba. <laughs>